Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Yılın Lider Araç Bakım Çözümleri Markası ödülünü almak üzere ZİEBART adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Murat Akman'ı davet ediyoruz. Sen sevdin bu podyumda yürüme işini. Çok zevkli değil mi?
Mesut abiyi bırakınca boş dönmeyeyim dedim.
Çok iyi yaptın.
Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ya böyle bir akşamda olması çok da iyi olmadı aslında. Ben buradan bütün İsrail, e, Filistin meselesindeki bütün insanlara ayırmaksızın e, kolaylıklar diliyorum. Biraz e, buruk alıyorum ama sizlere çok teşekkür ediyorum. E, bir dünya markası ZİEBART. Türkiye'de de otuz iki yıldır var. Sizlere iyi hizmet, hizmet vermek için çok mücadele ediyoruz. Şubelerimize bekliyoruz. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz biz de sizi. Ben teslim alabilirim mikrofonu.